Coin Akademi kanalına hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Kripto paralarda yaşanan son gelişmeleri birlikte inceliyor olacağız. Bugün CPI verileri açıklandı. Amerika'daki TÜFE, Tüketici Fiyat Endeksi, basit tabiriyle enflasyon dediğimiz rakamlar açıklandı. 4.0'a kadar geriledi arkadaşlar. Beklenti 4.1 yönündeydi. Hani hocam niye bu kadar düşük bir beklenti diye sorabilirsiniz. Bunu Twitter'da bir tweet atmıştım kendi şahsi hesabımdan. İşsizlik verileri uzun bir süre sonra ilk defa yükseldi arkadaşlar. Bu ayın başındaki açıklanan verilerde. İşsizlik verisi böyle yükselince insanlarda doğal olarak enflasyonda da bir düşüşle ilgili beklenti oluştu. 4.1'de beklenti 4.0 beklentinin de altında açıklandı. Bu pozitif bir oran, yani 1 puanlık bir düşüş oldukça iyi. 6'dan 5'e bu aradaki Nisan ayında birazcık enflasyon ilerlemedi ama akabinden şu anda tekrar 4'e düştü. FED tarafının bu %2'ye öyle veya böyle fiyatlanmayı çekeceğini aslına bakarsanız ben de düşünüyorum. Yarın FED toplantısı sonrasında faiz oranları açıklanacak. Çok büyük olasılıkla zaten sabit tutulacak. Özellikle bu gelen enflasyon, pozitif enflasyon verilerine rağmen inatla artışa gitmezler diye düşünüyorum. Bunlar şu anda piyasalar için iyi haberler arkadaşlar. Enflasyon ne kadar düşerse faizleri de artırmazlar. Eninde sonunda faiz artırmayı bırakıp düşürmeye başlarlar. Bu şekilde piyasalar yeni bir ralliye girer. Zaten Amerika Nasdaq tarafı hisse senetlerinde bunu çok güzel fiyatlıyor. Uzun bir süredir fiyatlıyor bunu arkadaşlar. Özellikle Mayıs ayından beri, 1 Mayıs'tan beri aslında bakarsanız, hatta 27 Nisan'dan beri güzel bir rally de burada Amerika tarafı. Bitcoin'de biz bir takım kötü haberler, bir takım davalar, bir takım düşüşler derken gün yüzü göremedik ama Nasdaq tarafındaki rally devam ediyor. Bu arada Quantfury'de yukarıda arama kutusuna gelip hisse diye yazarsanız arkadaşlar burada Amerika tarafındaki hisseleri bulabilirsiniz. Aynı zamanda direkt Nasdaq'ın kendisini yazarak buradaki endekse de erişebilirsiniz. Bir bilgi olsun size. Açıklama kısmındaki linkten bakabilirsiniz, deneyebilirsiniz. Şimdi dilerseniz Bitcoin'de ne oldu? İlk olarak burada güzel pozitif enflasyon verisi düşünce arkadaşlar 26.400'e kadar kendini taşıdı. Akabinden de bir satış baskısı geldi. Bu satışın bir benzeri Nasdaq tarafında gelmedi. Yani Bitcoin özelinde bir durumdan söz ediyoruz. Bakın daha dün sizlere bir şey söylemiştim ben. Bu kadar sert düşmemize rağmen, altcoin'lerin bu kadar düşmesine rağmen alım yapmadığımı, biraz daha beklemenin faydalı olacağını düşündüm. Bazı arkadaşlar sordular, hocam FED tarafı faiz artırmayacak, enflasyon oranları gelecek, onlar da muhtemelen pozitif gelecek, sonra da yukarıdan almak durumunda kalabilirsiniz diye. Piyasa belirsiz arkadaşlar. Özellikle kripto tarafı belirsiz. Şu anda yatırımcıların kaçtığı bir kripto var. Doğal yani şu anda hem kriptoda kötü haber sirkülasyonu var arkadaşlar, hem de Nasdaq bu kadar sert bir rally ile giderken şurada hemen hisse senetlerini size birkaç tane göstereyim. Şimdi Netflix tarafına bakın. Nvidia tarafı yeni bir tepe yaptı. Tepe yapmaya devam ediyor. Yeni tarihi tepeden bahsediyorum arkadaşlar.
Bunun dışında pek çok altcoin tarafın stok hisse senedi tarafında yine yeni tepe yolculuklarını görüyoruz. Mesela AMD'de yeni tepesine çok yaklaştı. Durum böyleyken burada bu kadar aslında bakarsanız para güzel dönerken özellikle boğa olan insanları çok güzel doyururken buradaki piyasa, insanlar doğal olarak burayı bırakıp gelip de Bitcoin tarafındaki bu hengamenin içerisine düşmek istemiyor olabilirler. Hacimler de zaten bunu gösteriyor. Amerika tarafındaki rally'nin bitişiyle birlikte ancak Bitcoin tarafında bir takım yeni girişler görebiliriz diye düşünüyorum. Tabii yarın Fed var. Fed'den sonra da yine benzeri bir şeyle karşılaşabilirsiniz arkadaşlar. Bakarsın sabit tutarlar, hop fiyatlanma çıkar tekrar 26 üstüne ve oradan tekrar satış yiyebilir. Tekrar ediyorum, bakın dünkü söylediğimi, şu anda piyasa belirsiz kripto tarafında. Bu sebeple ben altcoin'lerde de ekleme yapmadım. Biraz daha bekleyeceğimi size en son dünkü videoda söylemiştim. Bunun sebebi az önce bahsettiğim sebepler arkadaşlar. Peki teknik taraf bize ne anlatıyor? Bir kere burada sert bir şekilde MA50 direncine takıldığını gösteriyor. 26.100 bantları bizim için önemli. Buradan direnç yemesi burada Bitcoin'de bir yeni dip mi geliyor? Hani bu kadar pozitifliğe rağmen direnç yemesi yeni bir dip geliyor mu diye bir soru işareti oluşturuyor kafada. Yeni diple kastım son zamanlarda dibi, yani 25 binler veya 25 binlerin biraz altları. Bana 25 binlerin altlarını, yani 24.800'leri 900'leri o bantları gösterecekler gibi geliyor arkadaşlar. Özellikle piyasa şu anda pozitif bazı sinyaller ve haberlere rağmen yükselemiyorsa yükselemeyen piyasa düşer diye genel bir bilgi vardır piyasalarda, genel bir kanı. Tabii her zaman geçerli değildir ama biz buna dikkat etmemiz gerekiyor. Stoplu dün sizlere enflasyonla ilgili fikirlerimi belirtmeyi unutmuşum arkadaşlar videoda. Ama hemen videonu hemen paylaşılır paylaşmaz yorumlar kısmına size fikirlerimi, düşüncelerimi yazdım. Enflasyonla ilgili stoplarınızı koyun. Yarın birazcık karışık, volatil bir gün geçecek. Saat 3.30'da enflasyon oranları açıklanacak diye bir uyarı da bulunmuştum. Stop koyma sebebi tam olarak buydu arkadaşlar. Yani burada gerçekten Bitcoin tarafında şu anda iştah yok. Yani sıfır iştah burası. Amerika tarafı da bu kadar güzel giderken, rally'de giderken insanlar doğal olarak para kazanacaksa buraları tercih ediyorlar arkadaşlar. Hisse senetlerini tercih ediyorlar. Oralarda ilerliyorlar. Bakın hisse senedindeki rally'nin gelmesi 25 Nisan o tarihlerdeki kırılım videosuna iyi bakın. 13.100 kırıldıktan sonra arkadaşlar büyük bir atılım beklediğimi bahsetmiştim. Tabii ben genel olarak kriptolarla ilgili bir kanalım. Kriptolarla ilgili içerikler sunuyorum. Ama hisse senetlerinde ara sıra değiniyorum. İlgilenen çok fazla arkadaş var Amerika tarafındaki hisse senetleriyle. Fikirlerimi paylaşıyorum. O taraf şu anda memnun, halinden memnun. Tabii ki burada da bir noktada bir mal boşaltma gelecek insanlara. Özellikle şu saatten sonra tekrardan daha henüz böyle majör bir pump yapmadı arkadaşlar Amerika tarafı. Yani majör pump'la kastım sert bir şekilde yükselerek iyice herkes hisse senedine daldıktan sonra malı boşaltma operasyonu henüz gelmedi.
Bu operasyona karşı dikkatli olmakta fayda var diye düşünüyorum. Ama Amerika tarafı uzun bir süre sonra tekrardan boğa sezonuna girdi arkadaşlar. Geçen videoda anlatmıştım. Bazı arkadaşlar tekrar sormuş. S&P endeksinin dipten tepeye, pardon, dipten %20 yukarı çıkması boğa sezonuna girme anlamına geliyordu arkadaşlar Amerika piyasalarında. Tepeden %20 düşmesi de ayı piyasasıydı. Şu anda dipten %20 çoktan geçti S&P endeksi ve bir rally'e soktu piyasaları. Biz bunun karşılığını eninde sonunda tabii ki Bitcoin'i göreceğiz. Ama dünkü söylediğim gibi yine kolay olmayacak arkadaşlar. Kolay kolay bize buradaki hareketi vermeyecekler. Kolay kolay bize buradaki yükselişi, özellikle altcoin tarafından bahsediyorum. Altcoin'lerde deli gibi bir kar yatıyor aslında bakarsanız, değil mi? Hani böyle düz mantıkla düşünürsek şimdi hani ben buradan 14'ten girerim. İşte bu tekrardan 200'e çıkar. Yani neredeyse burada 15 katı falan ediyor. Orada satarım, karımı ederim falan, böyle düşünceler geliyor insanın aklına. Böyle ciddi yatan bir kar varsa küçük yatırımcıya kolay kolay vermeyeceklerdir arkadaşlar. Türlü türlü oyunlar, belki ilerideki günlerde daha da pisleşebilirler. Türlü türlü oyunlarla küçük yatırımcıya malı sattırmaya devam edebilirler. Şu anda korku panikle ilgili bir durumun olmaması gerekiyor. Çünkü arkadaşlar her ne kadar borsaların dava yemesi bize kötü etkilemiş olsa da borsa başka bir şey, kripto başka bir şey. Yani Bitcoin başka bir şey arkadaşlar. Bitcoin'in alıp satımına yardımcı olan borsalar başka bir şey. Zamanında koskocaman Mt. Gox şirketi battığında Bitcoin yerle bir etmişti ama oradan Bitcoin 20 katı fiyat yükseltti arkadaşlar. Lütfen bunları unutmayın. Evet, borsalar haberleri çok kötü etkiliyor ama Bitcoin üzerinde bir haber yok. Bitcoin üzerinde bir yasaklama söz konusu değil. Bitcoin'e bir regülasyon söz konusu değil. Borsaya bir regülasyon söz konusu. Bunları lütfen birbirine ayırın. Ben uzun vadede gittiğimiz yolun hala çok güzel olduğunu düşünüyorum. Bunun dışında tabii altcoin'lerde can yakmaya devam ediyor. Burada sadece bizim sepette en yani yaptığımız doğru hamlelerden bir tanesi herhalde arkadaşlar Tomo tarafı. Kanaldaki arkadaşlar yorumlarda da yazabilirler Tomo ile ilgilenenler. Tomo tarafını 1 dolar bantların 0.80'lerden bir defa, 1 dolar bantlarında da ikinci defa paylaşmıştım. Burada Tomo tarafında hala bütün düşüşlere rağmen sağlam duruyor. Neden sağlam duruyor? İçeride para yok arkadaşlar. Bu kadar basit. İçeride para olursa şöyle hemen CoinMarket'ten size göstereyim. Tomo tarafında toplam içeride olan para 147 milyon dolar. İçeride çok para olmadığı için çok para da çıkmıyor içeride aslında bakarsanız. Yani bazı arkadaşlar şöyle düşünüyor olabilirler. Ulan Sol yerle bir oldu, Matic yerle bir oldu, Avax yerle bir oldu. Şu küçük hiç bilinmeyen, adını duymadığımız coinler nasıl 2x yapıyor? Adını duymadığımız coinler nasıl şu kadar yükseliyor? Bunun sebebi içeride para olmaması arkadaşlar. Bazı coinlerin o kadar düşük ki market cap'i, içeriye ufacık bir para bile girse. Şöyle bir örnek göstereyim size. Mesela Sol'ü yükseltmek için onlarca balinanın piyasaya girmesi lazım. Ama diğer altcoin'leri sadece bir tanecik bir balina bir ufak bir alım yapsa bile diğer özellikle düşük altcoin'leri direkt pumplatabilirler. Buna karşı dikkatli olun. Eninde sonunda buradaki Tomo tarafından tekrar güzel şeyler alacağımızı düşünüyorum. Bir daha düştü arkadaşlar 1.15 bantlarına. Bir daha sizlere Tomo aldığımı söylemiştim. O banttan bu yana her şeye rağmen yine aslında bakarsanız yükseldi. Yani elimizdeki altın yumurtlayan tavuk diyebiliriz Tomo için. Bunun dışında şöyle hızlı bir göz atıyorum altcoin'lere, sizlerden istek geliyor diye. Geneli aynı arkadaşlar. Çoğunluğu aynı. Burada tek tek bakmanın pek bir anlamı yok. Hangisi güçlü durmuş diye bakarsak Matic mesela hızlı toparlanmış. Matic kendine göre çok düştüğü için bu kadar hızlı toparlandı diye düşünüyorum. Bakalım şöyle bir Avax'ine fena değil ama pek çok altcoin'de toparlanmalar da oldukça zayıf. Evet. Burada Sandbox'a bakalım. Yine sepette paylaştıklarımızdan K tarafı da hızlı toparlanmış. Genel itibariyle çoğu ada da güzel toparlanmış. Ripple'da muhtemelen böyle bir senaryo vardır. Bakalım hemen. Evet. Ripple tarafı hatta çok fazla. Burada gelen bu hamle hatta yeni bir tepeye çıkmış bugün. Akabinden gelen hamlelerde tekrar 0.50 desteğini oturmuş. 0.50 bakın önemli bir şekilde destek çizdim oraya ben. Önceki analizlerde 0.50'yi Ripple'da unutmayın. O bandı kaybederse çöküşler olabilir ama o band kaybedilmedikçe hedef 0.58 bölgesidir arkadaşlar. Bunu uzun zamandır vermiştim. Şuradaki kırılımda size vermiştim. O kırılım hala devam ediyor. Evet, bayağı bir yordu bizi. Yani kırılım Mayıs'ın 24'ünde geldi. Hala 2,5 hafta geçti. Hala oraya vurmadı kendini. Ama eninde sonunda o bantlara çıkacaktır diye düşünüyorum. Evet, durumlar bu şekildeydi arkadaşlar. Çok kafanızı yormayın. Çok fazla şu coin'i satayım, bu coin'e geçeyim, hemen şunu alayım, işte bu düşüyor bunu satayım, yenisini alayım. Çok fazla böyle portföyünüzü zedelemeyin. Birazcık zamana, birazcık aslında bakarsanız Bitcoin'in tekrar alıcı toplamasına odaklanın. Orayı bekleyin. Ondan sonra istediklerimiz gelecektir diye düşünüyorum. Evet, umarım anlattıklarım ulaşmıştır. Şimdilik bu kadardı. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.